Merhaba arkadaşlar, ben Stain. Bugün yeni gelen Doruk Arenası parasını sizlerle konuşacağız. Neler yaptık, nasıl oldu, iyi mi oldu, kötü mü oldu, bunları beraber şimdi görmüş olacağız. Burada arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Eski kuponlarımız var. Bunu çok fazla soran var. Eski kuponlar ne olacak, biz onları nasıl harcayacağız, ne yapacağız? Hiç merak etmeyin. Bunlar için de bir sistem getirmişler. Burada arkadaşlar eski kuponlarımızı kupon dönüştürme altında Doruk parası dönüştürme var. Burada benim eskiden kalan 810 bin liralık yanlış değilsem bir kupon vardı. Mesela şurada abi bak iki tane burada 199'luk var. Bunları 499'a tekabül ediyor. Bunları direkt takas et diyoruz. İkisini de takas ettikten sonra 998 tane verdi. Burada mesela 5 tane 414'lük varmış. 5 taneyi bozduktan sonra böyle geldi abi 4995, çok güzel bir sistem. Şimdi bak 6690 oldu. İlerliyoruz abi. Tekrardan devam ediyoruz. 1499 daha verdi. Şöyle paketlerimizi, kuponlarımızı artık gerçekten bıkmıştık kupon bozdurmaktan. Eski izleyenler bilir abi. Şeydik yani inanılmaz bir matematik yapıyorduk. Bu matematiğimizi eğitim ve öğretim hayatımıza odaklasaydık inanılmaz şeyler yapabilirdik şimdiye kadar ama olsun yine de. Şöyle kuponların hepsini harcadım. 24.682 adet. Birazdan satın alım yapacağız beraber. İmparatorluk parasının böyle altın şeyi bence çok güzel olmuş. Yani çok geç düşülmüş bir sistem ama çok güzel cuk diye oturdu. Çoğu oyunda biliyorsunuz bir belli bir para birimi var. Ondan daha değerli bir para birimi var. İşte elmas oluyor, mücevher oluyor, bir şekilde oluyor. Burada da imparatorluk parasının gold'unu yani sarısını yapmışlar abi. Altın rengi şeklinde güzel. Şimdi buradan satın alımları nasıl yapacağız abi? Geldik savaş bileti. Ben bunu almak istiyorum ya da direkt paketlere gelelim. Şurada 2000 liralık var mesela. Tıkladım abi. Ne kadara tekabül ediyor? 4999 Doruk parasına tekabül ediyormuş. Bastığınız zaman bu miktar şu miktardan düşüyor. Abi çok güzel. Geldik aşağı 199. Ne kadar yapıyormuş? 499. Yani bu şekilde bir sistem yaptılar. Ben KVK'dan bile daha mutlu oldum. KVK'dan bile daha sevindirici bir haber olarak geldi bana. 1+1 kupon sistemi bitmişti biliyorsunuz. Bugün veya dün itibariyle gece yarısına falan bitiyordu. Kaldırıldı zaten kuponlar dün. Ben yine de size ayın 19'undayken alım yapın, işinizi garantiye alın demiştim. Alım yapanlar zaten yaptı arkadaşlar. Şimdi size Doruk parasını nasıl alacağımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, Kysup'un sitesinin alttaki linkten yoruma da bir tane bırakacağım. Buradan girdik. Age of Empires Mobile'a tıkladık. Age of Empires Mobile Doruk parası yani token. Parantez içinde hani eskiden token aldığımız için onu da eklemişler. Şöyle geldik. 99 Doruk parası 9999 para Doruk parasına kadar 1+1 tekrardan mevcut. 1+1 aldınız. Diyelim ki acaba hangisini aldım emin değilim diyorsanız burada bize yazın bölümünden test edelim mi abi? Yazalım abi. Bakın şöyle.
Yazdım. Bakın talebinizi iletin diyor. Önce merhaba herkes yazdık. Bak. Şöyle bir mesaj anında geldi. Daha da ikna olmuyorsanız temsilci anında bağlanıyor. Bu şekilde de test edebilirsiniz. Sizlerle beraber test etmiş <laughs> olduk arkadaşlar. Çünkü ben de defalarca aldım. Eski 1+1'lerin hepsini aldım. Çünkü iyi bir sistemdi. Şimdi şöyle hesapta 709 lira para varmış. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan 709'u sepete ekle. Eklemek için ne yapıyoruz? Vali ID'mizi profil bölümünden aldık. Buraya yapıştırdık. 022 benim krallığım. 22. krallık. 22 de yazabilirsiniz. Herhangi bir hata olduğunda zaten hani dikkatli girin tabi de müdahale ediyorlar. Yani yanlış bir yere gitmesini engelliyorlar. Sepete ekle dedim. Sepete git veya alışverişe devam et diyor mesela. Devam edeceğim. Tamam. Sitenin 10 kodu arkadaşlar %10 indirim sağlıyor. Bir kere mahsus kullanabilirsiniz. O yüzden alım iyi yapacaksanız toplu halde kullanmanız sizin avantajınıza. Şöyle abi bir tane de ben 350'lik tamam mı, eklemek istiyorum. Bu 31 Aralık'a kadar geçerli benim kodum bu arada. Bilginiz olsun. Devam et dedik. 179'a bir tane daha ekledim. Şimdi size aldıktan sonra ne kadar hızlı şekilde geldiğini de göstereceğim. Bir de bunu aldım. Tamam mı? Sepete ekle dedik. Sepete git dedik. Geldik toplamda abi her birinden bir tane bir tane bir tane almışız böyle. 1270 lira yapıyormuş. Şimdi kodumuzu gireceğiz da yani. Stain 10 kodumu ekledim. 1270'ten 1143'e düştü. Tabii ki fiyat büyüdükçe oranla düşüyor. %10 şeklinde fiyatta bir indirim oluyor. Şimdi hemen ödemeyi yapıp geliyorum. Evet, ödememi yaptım. Gördüğünüz üzere 35 liralık 179, 354, 699'luk paketleri aldık. Şu an diyor ki bekliyor. Abi tam 08 geçe ben ödemeyi yaptım. Şimdi kendi hesabımıza geçelim abi. Alttaki saate dikkat edin. Problem yok. Dakikalar içinde yükleneceğini göreceksiniz. Oyuna geldik. Buradan da bu arada abi şeye bakalım bir. Bak Doruk Parasını biz buradan çevirdik. Tamam, artık kuponla muponla çok şükür bir işimiz olmadı. Bitirdik. Şurada kuponlar var. İşte bunlar da büyük ihtimal bir süre sonra kaldıracaklardır ya da elinizde olan kuponu hızlı şekilde dönüştüreceklerdir. Onlar boşa gitmez. Abi sisteme bayıldım. Tekrardan söylüyorum, bayıldım. Çünkü çok rahat şekilde satın al abi. Satın al. Bu kadar yani, eksi bakiyeden düşüyor. Eskiden abi onu bozdur, eyvah dedik, yanlış bozdurduk, nasıl yapacağız, ne edeceğiz derken iyice karışıyordu ortalık zaten. Şimdi şurada bir de yeni gelen etkinliğimizi, Kar Festivalimizi inceleyelim.
Abi şurada süsle, yani klasik çok beğenmediğimiz bir şey var. Sistem yani hızlandırma ağırlıklı genelde veriliyor. Kış macerası var. Burada belli görevleri yapıyorsunuz. Şu puanı alıyorsunuz. Henüz market gelmedi abi. Market gelecektir. O birkaç güne sürebilir. O şekilde arkadaşlar ilerleyeceğiz. Şurada bir görev var. Artı olarak ben birkaç tane daha alacağım. Bunları alıyorsunuz. Görev yapıyorsunuz. İşte 6 kar topu, işte 6 kar tanesi veren var. Genelde onları seçiyorum ben. Onlar biraz daha zorlu görev ama işte daha fazla verenler oluyor genelde. Bunlar bizim işimize yarayacaktır. Abi akik yarayacak mı yaramayacak mı çözemedim. Şimdi şurada kişisel puanlar var. Kişiselde bunları yapa yapa işte fırlat diyorsunuz. Bu şekilde geliyor. Bakın burası doluyor. Buraya verdikçe sunucu çapında ilerleme var. Sıralamaya geliyorsunuz. Burada 458.ymişim. Maşallah çok büyük emeğim var. Krallığımızın ilerlemesinde tabii ki işten yeni geldik hocam, idare edin. Burada da sıralamada altın kafalar veriyorlar. Kışa özel bölümündeki paketler var. Beğenmedim abi, yani beğenmeyince söylüyorum biliyorsunuz. Bir tane kafa, ben birkaç tane aldım. 2 tane mi 3 tane aldım. 2 tane aldım. Bir bir kafa verdi. Hani ben böyle şey beklerdim işte 2, fiyatlar işte 3 5 falan diye. Hatta sizle beraber bir tane daha alayım abi. Rahatla bak abi, çıldıracağım ya. 2 oldu. Bak 2 oldu. Şundan veriyor. Çok bir şey yaramıyor. Bir tane daha alalım abi. 5 oldu. Abi bir dakika ben... Ama düşük para kafa yani. Bak 414 liraya ben başka yerden kafa alırım bu arada. Şurada da kış seçimleri diye bir bölüm var abi. Alıp alıp devam ediyorsunuz. Bu arada abi bakın farkındaysanız biz orada uğraştık falan, kaç? 2 dakika oldu. Bak tam 2 dakika oldu. Kuponlar gelmiş. Bak abi nerede? Heh. Bakın 499, 499 bir daha. 99, 99, 999, 99. Şöyle ard arda geldiği için karıştı. 999'lar 2 tane burada. 99'lar 2 tane burada. Şöyle 499'lar 2 tane burada. Bir daha burada 999 var. Aynısı mı? Aynısı. Tamam. Bu şekilde abiler yani hatta kontrol edelim siteden tekrar. Abi adamlar faturayı bile hemen attı yani. Ya her şey yasal abi. Faturayı bile SMS olarak attılar hemen. Evet, sadece bir tanesi var arkadaşlar. O da gönderim aşamasında. O da bir dakika içinde hemen gelecektir. Biliyorsunuz bu 1+1 kampanyalarında ard arda çok fazla siparişler olduğu için ben yine de yani 5 dakikayı kendim şahsen söylüyorum. Hiç geçmedi. Hiç sorun yaşayan da görmedim. Biliyorsunuz bizim Telegram gruplarımız var. Oradan da alışveriş yapanlar var. Ben hiç sorun yaşayanı görmedim abi. Şu şekilde abi para çok güzel. Genel anlamda dediğim kadar biliyorsunuz yani Age of Empires'ta benim şu an dolu dolu bu kadar övdüğüm hiçbir gelişme yoktu gerçekten. Hani bir tık bir optimizasyon yapsalar eyvallah ama gerçekten o kuponu bozdurmak. Abi 2000 liralık kuponum var benim.
Ben örnek veriyorum. 1200 liralık bir şey alacağım. İşte 2200 olsun. 1200 liralık bir şey alacağım. 2000 liralık kuponu bozduruyordum abi. 1200 geriye kalıyor 800. Arada diğer kuponları bozdururken 300'ler 500'ler dolaşıyordu. Birleştirip bir tane bak geçen 4000 liralık kuponum vardı. Huamulan'ın 2000 liralık kuponunu alamadım. Niye? Çünkü parça parçaydı. Abi tamam da param var. Böyle bir sistemdi. Gerçekten beğendim. Tekrar tekrar söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde güzel sistemler. Bu arada 1+1 kupon sistemi her zaman devam etmeyecek. Bilginiz olsun. Almak isteyenler varsa alırsa daha iyi olur onun için. Para yatırmak istemeyenler için zaten tabii ki zorlama yok arkadaşlar. Herkes kendi yatırımına göre ama zaten kupon sisteminden tanışmadan önce ben de abi geliyordum böyle çat kuponu alıyorum abi böyle çat diye 2000. Şu an bu 2000 aldığınız kupon 1+1 sistemle bir de oranın ekstra indirimiyle bir de %10 STAIN koduyla abi 2000 liralık kupon neredeyse 700 liraya, işte paketi 700 liraya falan alıyorsunuz. Eskiden ben 2000'e direkt tıklayıp acı verici bir şekilde kredi kartından 2000 lira çekilmesini bekliyordum. Video bu şekilde arkadaşlar. Ben ciddi anlamda beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlara görüşlerinizi belirtin. Dolu dolu övdüğüm bir doruk parası. Yani çok mutluyum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.